Herkese selamlar, sevgiler. Büyük gün sekiz Kasım Salı sallanacağız arkadaşlar. Dünya sallanacak. Amerika zaten şu anda sallanıyor. Hatta Amerika'da şu anda geçen haftaki o Nancy Pelosi'nin kocasına olan saldırıdan sonra iç savaş muhabbetleri falan dönüyor Amerikan medyasında. Ee, yani Amerika tarafındaki basını veyahut da e, kanalları takip ederseniz böyle haberler dolaşıyor. E, diğer taraftan seçim var bugün. Bu seçim kripto ile ne alakası var demeyin arkadaşlar. Tamamen birebir içinde olacak bundan sonraki sürecin. Fakat bugünkü o rezalet düşüş onun F T T ile Binance arasındaki muhabbetten kaynaklandığının da altını çizelim. Ee, şimdi önce seçimlere bakacağız. Sonra F T T ile Binance'ın kavgasına geleceğiz. bir. Seçimler bugün yapılıyor. Yarın sabaha doğru açıklanacak. iki. Şu anda demokratların adayı başkanı olan Biden tepede oturuyor. Sarayında oturuyor. Bugün Temsilciler Meclisi'nin tamamıyla Senato'nun üçte biri seçilecek. Bu seçim neden önemli? Şunun için önemli arkadaşlar. Bir öncekinde işte Trump Temsilciler Meclisi'ni kaybettiğinde bir sonraki seçimi demokratlara kaybetmişti. Ondan önceki seçimlerde Obama Temsilciler Meclisi'ni kaybettiğinde de Trump'a, yani Cumhuriyetçilere bir sonraki seçimi kaybetmişti. Muhtemelen yani şu seçimde de Temsilciler Meclisi'ni alan iki yıl sonraki o büyük seçimde başkanı aşağı yukarı belirleyecek. Temsilciler Meclisi Cumhuriyetçilere geçerse bilinmemekle birlikte adayları şu anda Trump gibi yine görünmektedir. Abi bizim Trump'la ne alakamız var derseniz arkadaşlar, nasıl bir tesadüftür ki iki sene önceki e, bizim yükselişlerimiz Trump'a bağlarız biz hep e, o yükselişlerimizi. Bir de Trump kripto paralara e, Biden gibi bizden abi gibi şey yapmaz. E, rezil yorumlar yapmaz. Genelde içtenlikle desteklediğini veyahut da ucundan köşesinden desteklediğini söyler. İki yıl sonra da arkadaşlar iki bin yirmi iki iki bin yirmi dörde denk geliyor. O da halving'e denk geliyor. Yine Trump, yine bir zirveye bir koşu yaşanabilir mi? Belli olmaz. Ee, Senato'da ne olur? Senato seçimleri şu anda muhtemelen demokratlarda görünüyor anket olarak. Ama Temsilciler Meclisi'ni Cumhuriyetçiler almış gibi, alacak gibi duruyor. Bir de bu seçimlere çok fazla kat, e, katılım sağlanmış. E, sebebi bir enflasyon. Şimdi biz konuşuyoruz işte faizleri yetmiş beş yaptı, kriptoya düşman Biden. Adamın biz kripto ile alakası yok. Adam Amerika'dan başında kalabilmek için bir şeyleri düzeltmeye çalışıyor, yanlış yapıyor.
Sadece faiz artırımıyla, Özgür Demirtaş'ın da dediği gibi e, sadece faiz artışıyla olmayacağını anlamıyorlar. Aynen Özgür Demirtaş'ın ifadesi bu. E, bundan dolayı da enflasyon artıyor. İnsanlara diyorlar ki Biden yeter. Yani bizi Biden diyorlar. O yüzden de şu anda seçime gidiyorlar. Muhtemelen küçük bir e, tokatlama yapılacak gibi duruyor halk tarafından Biden'a. Neden? Enflasyon var. Bir de arkadaşlar kadınlar çok yoğunlukta, bütün kadınlar aşağı yukarı e, gitmeye çalışıyorlarmış. Kürtajla alakalı e, söylediği cümlelerden dolayı da e, bu kürtaj konusu da kadınların seçime katılmasını e, desteklemiş. Onlar da e, fazlasıyla oy veriyorlar. Ama e, muhtemelen Temsilciler Meclisi inşallah, yani umudumuz o yönde, e, Biden'da pardon e, Cumhuriyetçilerde kalır. Senato'da Cumhuriyetçilere geçerse zaten bizim için artı yüzde yirmi diyebiliriz. Yani bizim için dediğim teknoloji hisseleri Nasdaq tarafında yüzde yirmi diyebiliriz arkadaşlar yükseliş için. Ama oldu da Temsilciler Meclisi'ni de Senato'yu da Biden aldıysa geçmiş olsun arkadaşlar. E, halk da bu faiz artışlarını onaylıyor anlamına gelir. Enflasyondan memnun oldukları anlamına gelir falan filan işte. O konuyu anladınız. Bir de son olarak bu konuda arkadaşlar Elon Musk demokratik bir Amerika için, şimdi demokratlar ve cumhuriyetçiler var. Demokratik bir Amerika için cumhuriyetçileri destekliyorum diye e, yine şakayla karışık e, bir destek mesajı attı Cumhuriyetçi tarafa, Biden'ın karşısındaki tarafa. Bu konuyla alakalı arkadaşlar e, söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda sorun e, veyahut da yanlışım varsa da lütfen düzeltin. E, bu arada son olarak heh, şunu unuttum. Biden'ın az önce bir konuşmasını dinledim. Biden diyor ki Amerikan e, demokrasisi saldırı altında. Trump iki bin yirmi seçimlerinde oyların çalındığını söylemişti. Yani Amerika'nın demokrasisine, e, oranın Y S K'sına güvenme, güvenmiyor. Amerika'ya güvenmeyen birisi Cumhuriyetçilerin başına geçecek ve demokrasimiz saldırı altında kalacak, haindir gibilerinden e, bir açıklaması var Biden'ın. Yani gerçekten Biden. Gelelim şimdi bu Amerikan seçimlerinden sonra bizim e, kripto tarafına. Bu seçimlerin bize etkilerini de hatta şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. E, bu seçimler nasıl ki Cumhuriyetçiler Temsilciler Meclisi'ni alırsa Biden kendisine çeki düzen vermek zorunda kalır. İki, Temsilciler Meclisi e, daha fazla harcama yaptırabilir. Enflasyonun düşmesi adına e, Ortalığı karıştırabilirler. Bu da kripto paralara, riskli varlıklara, altına bir e, hype yaşatma ihtimali olur. Yani e, Biden'ın devam etmeyip Cumhuriyetçilerin gelmesinin bize olumlu faydalarından en başında direkt bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Kısaca. Şimdi gelelim bizim F T T tarafıyla e, Binance'ın C E O'su C Z. Yani bence gerçekten Elon Musk'tan daha tehlikeli bir adamdır C Z. E, Luna'da e, zarar ettik. Kısacası benim anladığımı söyleyeyim ben size. Luna'da zarar ettik. Aynı zararı e, burada yaşamamak için F T T'li tokenlarımı satacağım dedi. Ama yavaş yavaş satacağım dedi. Şimdi demek ki C Z F T X tarafında, borsa tarafında bir problem gördü veya o borsayı artık ortadan kaldırmayı düşünüyor. Bir zamanlar e, eskiler var mıdır bilmem, inşallah varsınızdır. Yoruma yazın arkadaşlar. Hani Kraken'le Poloniex borsalarını konuşurduk. Şimdi ne yapıyoruz? Binance'la M X C veyahut da Gate nokta i o konuşuyoruz. Hani o zamanki Kraken'le Poloniex'in ne oldu? E, Binance ortadan kaldırdı gibi bir şey oldu. Şimdi aynı hamleyi burada F T X borsasına mı yapıyor sorusu akla geliyor. Bunun öncesinde, daha öncesinde de Binance C E O'su diyor ki ben diyor F T T tokenlarımı satacağım. Ama yavaş yavaş satacağım. Fiyatta indirim yapmadan, ortalığı manipüleye vermeden satacağım diyor ama bunu söylemeden yirmi saat, bunu söyledikten, e, yirmi saat önce zaten satmaya başlamış arkadaşlar. Yüklü yüklü satmaya başlamış. Sonra F T X tarafı diyor ki, borsa diyor ki sen satma. Sonuçta, e, F T T tokenlarının yüzde altmışı borsalarda. E, böyle bir satışlar gerçekleşirse borsa taraflarından geçmiş olsun, Luna gibi yerin dibine batarız. E, F T X tarafı diyor ki siz satmayın, bizde para var, biz yirmi iki dolardan alalım diyor. Sonra ne oluyorsa işte yine bugün on yedi dolarlara kadar F T T token düşüyor. İkinci bir Luna krizi mi? Aynı şeyin laciverti arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Yani bir kriz var. Şimdi dün video yaptım. Uzunca bir video yaptım burada. Konuştuk konuştuk. Ya dedik ki su bulanık. Yani şu F T X ile Binance'ın, F T T token'la Binance'ın arasındaki muhabbet. Bu ne oldu? Bu bir netleşsin. Diğer tarafta hala Luna krizi saatli bomba gibi elimizde duruyor. Yani bu tarafta da, e, stabil coin tarafında da S E C'ten darbe yiyebiliriz. Şimdi bir de buradan borsa işi geldi. Bir de buradan darbe yiyebiliriz. Yani hala su bulanık. Çok öyle boğa diyen nara atanların gazına gelmeyelim diyoruz. Yani bunları aslında bunları görebilmek bu çok basit arkadaşlar. He hocam ben bazılarını göremiyorum. Arkadaşım göremiyorsan muhtemelen çok yoğunsun. Yani benim gibi boş adam değilsin. Ama işte ortada da benim gibi dolaşan insanlar, başıboş insanlar e, ya bilgisizlikten ya kasti olarak böyle yapıyorlar ve insanları yanıltıyorlar. Şu anda su çok bulanık arkadaşlar. Su bir durulsun. Bulanık suda balık avlaması kolaydır. Suyu bulandırırsın, balığı alırsın oradan. İşte o balık olmamak için o bulanık suya girmeyi tercih etmiyorum. Hocam ayağımızı sokmuştuk işte, birazcık alım yapmıştık bir ayağın. Abi bir ayağın olsun ama boynuna kadar girme o suya. Yani komple bütün nakitinle o suya girersen boğulursun. Önünü göremezsin bulanık suda. Su bir böyle bir berraklaşsın. Ondan sonra dersin ki he tamam baba da, dip dalıyorum. He o zaman. Anlatabildim mi bilmiyorum arkadaşlar. Ee, F T T ile Binance'ın kavgası bu. yirmi iki dolardan alalım dedi borsa ama bugün e, aldım almadım o kadarını da takip etmedim açıkçası ama F T T token Binance borsasında bile var. E, on yedi dolarlara kadar geriledi. Buradan aşağıya biraz daha on beş on dörtleri falan görürsek arkadaşlar geçmiş olsun <laughs> diyebiliriz. Hayırlı olsun, yeni bir alım fırsatı diyebiliriz veyahut da yeni bir zarar fırsatımız diyebiliriz arkadaşlar. He, son yirmi dört saatte en böyle hoşuma gitmeyen verilerden bir tanesi üç yüz altmış milyon dolarlık likitlik yaşanmış arkadaşlar. Ama sadece bir tane Bitcoin e, hareketinden dolayı da bir buçuk milyon doların üzerinde lik yaşanmış. E, millet harbiden kumarbaz, bir buçuk milyon dolar. Güzel para abi. Bir de son olarak e, sizlere şeyi söylemek istiyorum. Son otuz günde en çok Türkiye'de en çok hacme ulaşan e, kripto e, Dogecoin olmuş. Demek ki arkadaşlar gerçekten bizim Türk yatırımcımız maalesef e, acemi yatırımcı. Sonuçta koşmuş bir at, koşmuş bir ata binmeye çalışan binlerce insan. Ve bu sayede de e, balinalara yem oluyoruz. Olmaya da galiba devam edeceğiz. Çünkü böyle çok kötü bir tablo bana göre. Yani F T T Binance kavgası iki sene sonra unutulur.
Ee, Mount Gox kim hatırladı? Kaç sene boyunca kim hatırladı? Luna üzerinden yedi ay geçti. Bitcoin kırk bin dolara çıksın. Ee, yüz dolardan Luna alanlar unutulacak. Yani bunlar unutulur ama şu unutulacak gibi bir şey değil arkadaşlar. Koşan ata binme hastalığı maalesef çok kötü bir hastalık. Ee, o yüzden de e, ne diyelim yani inşallah aklımıza, hırsımıza yenilmeyelim. E, beynimizle, mantığımızla robotik işlemler yapmaya çalışalım. Duygusal davranmamaya çalışalım. Warren Buffett'ın dediği gibi yani ekonomi çok basittir. Ekonomi basit olduğunu anlamayanlar da kendilerine yatırım danışmanları tutarlar. Bunlar da yüzde doksanı e, kapsar zaten. Ekonomi gayet basittir arkadaşlar. Yatırım yaptık. Yani e, televizyon almıştım. Heh, televizyon şimdi orada duruyor. Şimdi üç sene sonra muhtemelen o televizyon yine duracak. Niyeymiş? İyi bir şeymiş. Abi elimde işte iyi bir malzeme var. Güveniyorum. Yani Shiba'ma da güveniyorum. Ethereum'uma da güveniyorum. Bonem'e de güveniyorum. üç yüz yirmi üç yüz kırk dolarlara kadar düşmüş olan Leash'ime de güveniyorum. Ben hepsine güveniyorum. Abi ben bunlara güvendiğim için nasıl ki e, televizyonumu değiştirmiyorsam onu da değiştirmeyeceğim. Hodl portföyüm bu şekilde. E, dün bir tane video yapmıştım. Dedim ki videonun başlığında al sat nasıl yapılabilir? En basit mantıkla. Yani şuradan kalkın bakkala gidin. Bakkalda kripto ile hiç uğraşmayan bakkal amcayla konuşurken amcacığım şimdi bu tabelaya bakıyorsun. İşte buradan yükselmiş var ya. Heh, bu yükselmişlerden uzak duralım. Neden? Bunlar çünkü geri çekilmesi yaşanır. Çünkü ayı sezonundayız. Ee, Bitcoin hala yirmi bin dolarlarda. Biz ne yapacağız amcacığım? Böyle yükselmemişlerden sepet yapacağız. Buradan da vuranı karını alacağız. Ama bak bu alsat portföyü. Hodl portföyüne asla konuşmadım. Videonun adı zaten alsat. Hala alta gelip ne oldu, Shiba'larını sattın mı? Dogelerini sattın mı? Ya kardeşim başka bir şeyden bahsediyorum. Yani gerçekten herkesi memnun edemiyormuşsun. Ee, güzel de bir kitlem var. O güzel yorumlarını okuduğum bir sürü arkadaşımız var. Ee, sadece onlara sesleniyorum. Arkadaşlar ben dahil kim size bir şey söylerse söylesin gaza gelmeyin. Bir de dünyanın şu anki e, global anlamdaki sorunlarını göz ardı etmeyelim. Şimdi seçim, seçimden sonraki sonucu bilmiyoruz. Ama Cumhuriyetçiler alırsa Temsilciler Meclisi'ni muhtemelen şöyle bir yukarı kıpırdanma. Fakat on Kasım'da da enflasyon verileri gelecek.
Abi şimdi onu diyorsun, bunu bekle diyorsun. Ne yapayım abi? Piyasa bu. Hocam ben bunlarla hiç uğraşmam. Ben aldım attım kenara. Ne zaman açayım dersen iki bin yirmi beşte aç abi. O zaman zaten iki bin yirmi beşe kadar hiç dinleme zaten. Hani bizi dinleyip de kafanı bulandırma. Biz çünkü günlük, haftalık yorumlar yapıyoruz. Ama sepetlerimin uzun vadelisi de var, kısa vadelisi de var. Bir de ayrıca e, samimiyetle şunu söylüyorum. Alsat yapıyorum, yapıyor muyum? Yapıyorum. Kaç taneyi takip edebiliyorum? En fazla üç tane, dört taneyi takip edebiliyorum. Takip. Ben bir de şey yapmıyorum arkadaşlar. Hani şuraya gelirse satacağım diyerek e, stop e, onlara girmiyorum. Neden girmediğimi de açık açık söyleyeyim. E, ben biraz da market cap'i düşük olanlara giriyorum. Mesela Burger'da en son yaşamıştım. Burger'ı bir gün bir açtım, yüzde altmış yükselmiş. E ben yüzde yirmi pump'ına vursu verseydim e, diğer karı kaybedecektim. O yüzden zaten her gün e, yeni gelin gibi elimizde telefonla oynuyoruz. E, ben açıyorum, bakıyorum, abi güzel bir kar mı yapmış? Yapıştırıyorum, satıyorum. Ama en fazla üç dört taneyi takip edebiliyorum. Ben yirmi beş tane kripto parayı günlük alsat yapıyorum. Ya bırak. Yani onu kimse yemez yani. Öyle birisi olsaydın zaten danışmanların olur. Bir sürü e, burada iş adamı var. Onlar öyle yapıyorlar. Kendileri uğraşmıyorlar. E, elemanları var sadece bu işlerle uğraşan. Tamam mı? Yani kimse kimseye lütfen hayal satmasın. Bir de e, son olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani Telegram kanalında işte benim e, yirmi tane Bitcoin'im var veya da yirmi tane Bitcoin de olabilir de atıyorum üç yüz tane Bitcoin'im var falan filan muhabbetlerini duyarsınız. Bazıları söylerler. Yok hocam. Yok yok. Yani hani beş yüz Bitcoin'in üzerindeki Bitcoin sahipleri e, YouTube'u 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 bilmiyor yani adam. Öyle yoğun. Bir de onlar kendileri uğraşmıyorlar. Danışmanları e, araya insan sokuyorlar. Bir de senin benim gibi borsadan alsat yapmıyorlar. Tamam mı? Yani e, neyse bu, bunu bilin arkadaşlar. Yani benim gibi gidip de <laughs> Binance'dan yapmıyorlar. E, orada güzel para dönüyor. E, bu para farklı şekillerde işlemler yapılıyor. Hepinizi seviyorum. Yine bir on yedi dakikalık video oldu ama bence dop dolu bir video oldu. Seçimleri konuştuk. F T T tarafını konuştuk. Dogecoin'deki Türk yatırımcılarının mantık strateji hatasına değindik. Koşan ata binmememiz gerektiğini bir daha gördük. Bir de o videolarda Dogecoin yukarıya doğru vururken işte yirmi sent, yirmi sent olması için dedim ki yirmi sekiz milyar dolara falan çıkması lazım. Güzel para. Şu anda zor.
Bunu söylemiştik. Ya ne olacak işte Elon Musk kırk dört milyar dolara e, Dogecoin, pardon Twitter'ı aldı. O parayı oradan çıkartması lazım. Tamam çıkartacak da onu zaten çıkarttı o. Tesla hisselerinde pardon e, Twitter hisselerinde onu çıkarttı zaten. Yani sadece burada kripto ile ilgileniyorsanız biraz da o tarafa da e, şu can sıkıntısında o tarafı da kontrol edebilirsiniz. Onu zaten çıkarttı o. Yani Elon Musk'ın kırk dört milyar doları her türlü e, şu anda tertemiz. E, yarın öbür gün Dogecoin yükselir mi? Uzun vadeli alıyorum. Tamam abi uzun vadeli al ama uzun vadeyi bile düşebildiği en düşük yerden almak daha fazla kazançlı değil mi? Bunu söylüyoruz sadece. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Yani kimseyi bilerek kırmak istemem. Kırdığım varsa hakkınızı helal edin. Ee, bu kadar. Hepinizi seviyorum. Yatırım tavsiyesi değil. Tamamen tecrübe, bilgi videosu. Zaten e, hiç kimseye gidip de şunu al, bunu sat demem. Yani kendim alırım, satarım. Kendi cüzdanıma kendim bakarım. En yakın dostlarıma bile tek tük söylerim. Ee, onu da çok böyle abartmadan söylerim. O yüzden de e, tabii ki en yakın dostlarımız da manyak. Yani e, geçen sene işte yükselişlerde dedim ki babacığım bir ufak gir. Daha kripto dünyasını tanıyalı bir ay olmuş. Bir ufak gir dedim. E, gitmiş. Yani belki bize göre küçük bir paradır ama yüz bin dolar gibi bir parayla giriş yapıyor. Hani giriyor, bir hafta öğreniyor. İşte bir ay falan geç, bir ay geçmiyor yani anlayın. O bir ay geçmeden diyor ki baba diyor bir ufak giriş yaptım diyor yüz bin dolarla. Geçmiş olsun. Muhtemelen şu anda <laughs> on bin doların altında parası şu anda. E, komik. E, bir taraftan komik ama diğer taraftan da üzücü. Ha, ona koymaz. Ama e, bütün parası bu olan bir insan varsa o arkadaşımızı üzer. bin dolar da olsa, on bin dolar da olsa, yüz bin dolar da olsa önce mantığımızı kavrayalım. Düşükten alıp kar görünce satmak. İkinci olarak da kar gördük mü? E, hodl portföyünü artırmak. Mantık budur arkadaşlar. E, isteyen böyle yapar. İsteyen der ki abi ben koşarken bir buradan beri vuracağım, daha fazla vuracağım falan. Bu da ayrı bir kumar mantığıdır. Ben kumarı kripto dünyasında sevmediğimi defaatle söylüyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıkla, e, tabii ki en başta kesinlikle sağlıkla, huzurla, mutlulukla, pumpla kalın.